Abi senin işin iş bu kadınla ha. Normal değil bu ya. Uçmuş. Kafa güzel.
Selçuk, lafını tart da konuş. Aslı'nın annesi o. Zaten barut oldum masada.
Bir şey deseydin o zaman abi. Niye sustun? Kadın bütün gece annemin sinirine sinirine oynadı. Biz de oturup seyrettik.
Çünkü kadın da haklı.
Haklıysa insan gibi hakkını savunsun o zaman. Ne öyle mutfağa girip börek açmalar, annemi çiğneyip babamla konuşmalar falan. Hayırdır, ne oluyoruz yani?
Nasıl barıştıracağım ben bunları?
O iş yaş abi. Sen annemi tanımıyor musun? Yani bir ihtimal varsa da o da bu gece bitti. Yani kırk yıl kaynat kaynamazlar. Sana geçmiş olsun.
Ne yapayım Selçuk? Boş boş konuşuyorsun, ne yapayım?
Bu kadar ılımlı olma mesela abi. Ya bir taraf seç ya da kendi tarafsız bölgeni ilan et.
Dalga geçiyordun. Ben seni aşık olunca görürüm diyordun. Ben de seni göreceğim.
Ha yok, ben soğudum. Ben her şeyden soğudum abi. Allah seni kurtarsın. Gerçi ben kendimi biliyorum. Yani karımın anasıymış, danasıymış. Ben dinlemem, annemi ezdirmem yani.
Konuşma boş boş. Bekara eş boşamak kolay. Göreceğiz. Seni de göreceğiz.
Ne yapıyorsun anne sen? Ne yapıyorsun artık? Yani ben kime ne diyeceğimi, neyi açıklayacağım gerçekten şaşırdım. Bak, Mehmet seni anlıyor, seni haklı buluyor. Ama şaşırdı yani, bu neyin hesabı bu kadar dedi.
Otuz yılın hesabı deseydin.
Nasıl? Sen benim üzerimden geçmişin cezasını mı kestin onlara?
Aslı.
Ben de beni savunuyorsun sanıyorum.
Hayatım seni savunuyorum zaten, seni koruyorum. Bana yaptıklarını sana yapmasınlar diye buradayım ben.
Aynı şey değil. O farklı, bu farklı. Ayrıca Seher Hanım'ın ne suçu var?
Aslı sen giderken ben dönüyordum. Bırak da Seher Hanım'ın ne suçu olup olmadığına ben karar vereyim. Sen benim önüme geçme bir. Arkanda bir annen olduğunu bilsinler. Sen beni ne kadar yok saysan da bırak onlar ayağını denk alsın. Sen şimdi kendine başka bir hikaye yazmaya çalışıyorsun ya. Emin ol ben de onun için buradayım.
Ama daha da zorlaşıyor anne.
Daha zoru yok. Sen zaten en zorunu bulmuşsun.
Emin ol bu yarı kapalı cezaevinde kalmaktan hiç memnun değilim ben. Yani sen bana desen ki hadi gidelim, ben hemen gelirim seninle. Ama diyemiyorsun. O zaman eğer burada kalıyorsan benim önüme geçmeyeceksin. Bak Mehmet nasıl çözüyor işlerini. Sana geliyor, seni pışpışlıyor, gidiyor annesini idare ediyor. Sen de o zaman gidip kocanı pışpışlayacaksın. Ha, kocam bu durumdan çok mu rahatsız? O zaman ayrı eve çıkaracak seni. Anladın mı? Ay tamam Aslı hadi. Allah rahatlık versin hadi. Ay çok biliyorsunuz her şeyi. Aslı, Mina'nın odası hangisi?
Niye?
E konuşayım diyorum kızla.
Köşedeki oda.
Teşekkür ediyorum hayatım.
Neymiş mesele?
Konuşamadım ki. Sepetledi beni hemen.
Biraz abartmadım hayatım. Yani tamam, annem bir hata yaptı. Ama
Ama
neyse tamam, bu konuyu konuşmayalım. En azından bugün biz tartışmayalım. Ne olur. Ne olur sevgilim. Bittim. Gerçekten bittim, yoruldum. Çok yoruldum.
ben de bittim ya. Of.
Gelebilirsin.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ben de ortalığı karıştırabileceğiniz yeni bir problem yok. Ya zaten okula zor gidiyorum.
Ya evet, bana kızgınsın biliyorum.
Size güvenmiştim. Bana söz vermiştiniz.
Evet hayatım. Fakat ben annene...
Haddini bildirmek istediniz. Onu anladım zaten bugün olduğu gibi.
Ben annene çocukların hata yapabileceğini anlatmak istedim. Benim çocuğumun başına böyle bir şey gelse ben bilmek isterdim mesela. O yüzden gönderdim. Ben bu kadar şiddet uygulayacağını, böyle bir ceza vereceğini gerçekten düşünmedim.
Ben size söylemiştim ama.
Evet söylemiştin. Ama mesela benim çocuklarım da her şeyi kendi aralarında hallediyor. Bana öcü diyorlar. Benden korkuyorlar. Ne bileyim ben öyle bir şey sandım.
Şimdi anneler çocuklarının iyiliği için onlara ceza verir. Yani bazen kızar. E çocuklar da öyle işine gelmediği zaman saklar bazı şeyleri. Ben gerçekten böyle bir şey sandım. Yoksa ben böyle bir şiddet uygulayacağını asla düşünmedim. Asla. Nasıl affettireyim kendimi sana?
Hiç gerek yok.
Belki bir telefon alsam.
Yok, hayır. Hiç gerek yok. Ben bir şey istemiyorum.
Peki. Evet, bana güvenmiyorsun. Farkındayım. Ama eğer başın sıkışırsa beni ara, olur mu? Hemen olmaz belki ama küçük küçük denersin. Beni silme hemen. İyi geceler.
İyi geceler.